Mevsimsellik benim mutfağımın temel felsefesini oluşturuyor. Her sezon menüleri lokal ve mevsimsel ürünlerle tasarlıyorum. Doğasından çok etkilendiğim Polonezköy'deyiz. Yılın bu dönemi yağmur sonrası büyüleyici bir şekilde ortaya çıkan mantar arayışındayız. Mantar diğer sebze ve meyveler gibi belirli bir süreçte ekilip biçilen bir ürün değil. Gizemi de burada. Bu muhteşem bir sezar mantarı. Cemal abi, beni en çok heyecanlandıran tabaklardan birini yapacağım. Doğaya yaptığımız bu keşif, DS7'nin zarafeti ve dinginliğiyle bir seyahat sanatına dönüşüyor. Doğada bulduğumuz eşsiz güzellikleri tabaklara büyük bir hassasiyetle taşıyoruz. Et voilà.